Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir uygulama tanıtacağım. Uygulama resmi bir uygulama ve yeni çıkmış bir uygulama. Uygulama şu anda erken erişim. Uygulamanın ismi Gizer. Google Play'e girip Gizer yazarsanız en üstte Gizer Gaming olarak çıkacaktır zaten. Ben yorumda yaptım buna. Uygulama mantığı, girelim hemen uygulamaya. Uygulamada turnuvalar düzenleniyor. Mesela oyunlara bağlı olarak. Mesela hangi oyunlar? Bakalım hemen, nereden bakıyorduk ona? Dur, unuttum yerini. Heh, şuradan mesela şeyleri görebiliriz. Mesela burada PUBG var. PUBG'yi bağlayabilirsiniz. Clash Royale, Critical Ops, Call of Duty, sonra Brawl Stars. Daha da fazla vardı diye biliyorum. Bir bakayım. Profilinizde gözüküyor diye biliyordum. Buradan bakmanız lazım. Evet. Brawl Stars var, Fortnite var, Clash of Clans var, Mobile Legends var. NBC mi öyle bir şey var. Armageddon, Bullet Force, Black Desert, Arena of Valor ve daha fazlası böyle oyunlar var. Bunlar mesela ben Critical Ops'u seçtim. Critical Ops turnuvaları oluyor. Mesela bak, en üstteki turnuva Award Avrupa Kupası 34. Mesela buna girdiğinizde 76.000 kredi veriyor toplam. Bu krediyi takımlar arasında bölüştürüyor. Mesela birinci takıma en çok kill alana galiba 6400 kredi veriyor. Birinci takımın birinci oyuncusuna. İkincisine galiba 3200. 4 takıma bölüştürüyorlar diye biliyorum. Daha az kredi verenler de var. Kendi turnuvalarınızı da oluşturabilirsiniz. Nasıl mesela host'a gelip create event diyoruz. <clears throat> Mesela hangi oyunun turnuvasını oluşturacaksınız? Critical Ops'u mu? Critical Ops'u seçiyorsunuz, next diyorsunuz. Mesela turnuvanın ismi buraya yazıyorsunuz. Buraya turnuva açıklaması mesela. Şimdilik ben mesela turnuva ismi, turnuva açıklaması vesaire vesaire. Buraya hakem, add to referee, hakem ekliyorsunuz maça. Moderatör de turnuvaya moderatör ekliyorsunuz. Şu en aşağıdaki live stream açarsanız galiba şey oluyor. Maç canlı olarak yayınlanıyor diye biliyorum. Next diyoruz. Mesela kaç takım olacak en fazla? 2 takım şu an. 3, 4, 5 takıma kadar çıkartabiliyorsunuz. Daha da fazla çıkartabiliyorsunuz takım sayılarını. <clears throat> Start date, başlangıç tarihi, saat kaçta başlayacak. Şifre koyabiliyorsunuz. Regis, bu ne demek, bunu ben de tam bilmiyorum. Ha, bitiş tarihi, bitiş zamanı. Mesela start date ne zaman diyelim? 2020'nin ocağın 31 olsun son günü. Saat öğleden sonra saat 5 olsun. Pardon, öğleden sonra yapacağız bunu. Öğleden sonra saat 5. Done dedim. Next. Entry fee. Kaç bu uygulamada boost var. Mesela boost ne işinize yarar? <clears throat> Birazdan onları da göstereceğim. Kaç boost'a maça katılabileceğinizi gösterir. Ama buradaki boost yazarsanız sizin boostunuz da gidiyor. O yüzden şimdi bunu ellemeyeceğim. Yani buradan takımların mesela birinci takımın ikinci takıma ne kadar boost düşeceğini ayarlayabiliyorsunuz buradan. Next dediğinizde de zaten turnuvayı kurmuş oluyorsunuz. Şimdi çıkalım buradan. Find evet. <clears throat> Mesela buraya PUBG yazalım. PUBG. Şuradan aratalım. Bunu aktif ediyorsunuz. Apply diyorsunuz. Bakın buraya PUBG de geldi. PUBG turnuvaları da gelecek şimdi buraya. Now şu anda olan, upcoming gelecek zamanda olan turnuvalar. Mesela bakın. Hypercube, Sanhok. Sanhok'ta yapılacak bir turnuva. Ama bu resmi değil, şey turnuva değil galiba. Yo, tamam, bunlar da şey galiba. Ama Critical Ops turnuvaları bence en iyileri. Ben Critical Ops fazla oynadığım için Critical Ops turnuvalarına katılıyorum. Şunu da silelim şuradan. Şu sağ üstte gördüğünüz boost'tur. Yani bakın mesela nasıl göstereyim. Mesela bakın burada 280 yazıyor. Yani 280 verdiğinizde bu maça katılabileceksiniz. Ama bunlara katılmanıza gerek yok. Resmi turnuvalar bunlar. Resmi turnuvalar 5v5 oluyor. Onun için ya bir takıma katılmalısınız ya da takım kurmalısınız. Takım kurmak için sol üstteki 3 noktaya tıklıyorsunuz. 3 çizgi daha doğrusu. 3 çizgiye tıklıyorsunuz sol üstteki. Oradan team. Find team derseniz buradan takımları buluyorsunuz. Mesela bakın bu takım 5v5, yani 5 kişilik bir takım. Bu da 5v5. Bu 3 kişilik.
Bu 4 kişilik. Sonra My Team, bu benim takımlarım. Bu 2 kişilik. Follow Team. Buraya gelip Find Team'e gelip buradan hepsi büyük harfle Follow Team diye aratırsanız bu benim takımım. Bu takıma Critical Ops oynayanlar gelebilir. Critical Ops turnuvalarına katılmayı düşünüyorum. Create Team derseniz buradan kendi takımınızı kuruyorsunuz. Mesela takımınızda hangi oyunların turnuvalarına katılacaksınız? Mesela ben Critical Ops turnuvalarına katılacağım için sadece Critical Ops'u seçtim buradan. Seçtikten sonra mesela takımın ismi, kaç kişilik takım olacak, 5 kişilik mi? Buradan takımın açıklamasını yapıyorsunuz. Yani bunlar. Şu bakın Daily Mission. Bunlara her gün gelip buradan günlük ödüllerinizi alırsanız, bakın mesela bu 11 saat sonra yenilenecek. 5 boost veriyor. Bu en alttaki reklamda 3 boost veriyor. Reklam izlemeyeceğim şimdi. Buna tıklarsanız sizi boost sayfasına yönlendiriyor. Mesela buradan 70 boost 1 dolarmış. Ama bakın şu sağdaki şu dolar sembolüne tıklarsanız <clears throat> bu boostlarla bir şeyler alabiliyorsunuz. Mesela nasıl? Bakın Google Play kodu. 10 dolarlık Google Play kodu. 10 dolarda 77 lira yapıyor. 1200 boost'ta alabilirsiniz. Ve çok rahat biriktirebilirsiniz boostları. Yani biriktirmekten üşenmeyin. Hatta ben buna bir yorum yazmıştım. Sadece Amerika'da mı geçerli diye. Bakın hemen bakalım hatta ona. Şöyle durdurayım. Bakın buraya ben yorum yazmıştım. Mesela uygulama güzel ama Google Play Kod almak istiyorum yazdım. Ama Amerika'da yaşamıyorum yazdım. Başka ülkelerde Google Play Kod alabilir mi diye sordum. Cevap vermişler. Evet yapabilirsin. Teklifi kullanma sayfasında para birimi adında bir filtremiz var. Mesela yani dolardan TL'ye çevirebiliyorsun bunu. Bu ne avantajı sağlar? Bunun avantajı yükleme yapmak istediğiniz oyunlara para yükleyebilirsiniz. Mesela PUBG'de PES alabilirsiniz. 77 liralık yani bir Google Play kod ediyor. 77 lira yapıyor yani. Yani şu anlık aslında anlatacaklarım bu kadar. Challenge'lar var. Bu challenge'lara katılıp mesela çoğunlukla Clash Royale oluyor bunlar. Mesela şu iki el sembolü var. Ona tıklayıp basarsanız mesela bakın Clash Royale. <clears throat> Kazanırsanız size 5 boost verecek. Hatta bakın birisi şu an bana yolladı bile davet. Ama ben şu an reddedeceğim. Bunları burada kabul edip adamlarla VS atıp boost kazanabilirsiniz buradan da. Ben ara sıra bunları da yapıyorum.
Arşivler var. Bu arşivlerin ne olduğunu ben de tam olarak bilmiyorum. Yani aslında şu an uygulama hakkında anlatacaklarım bu kadar. Uygulama hakkında yani pek bir şey anlatacağım. Yani pek bir şey anlatmayacağım şu an. Yani çünkü anlatacaklarımı anlattım çoğunlukla. Geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi size uygulamanın resmi olduğunu göstereceğim. Bu Muhammed de bana ikide bir şey atıyor. Challenge atıyor. Bir saniye ben arkadaşlar şuna bir challenge yapıp geleyim o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi uygulamanın resmi olduğunun ilk kanıtını göstereceğim. Critical Ops bile yayınladı uygulamayı. Göstereyim hatta. Tabii gitmediyse. Ama şeyde vardı o. Bağlantılarda vardı. Bakalım mesaj kutusundan gitmiş mi? Bakın burada. Uygulamayı Critical Ops bile yayınladı. Yani resmi bir uygulama. Yani yalan dolan bir şey olacağını ben de zannetmiyorum. Çünkü yoksa Critical Ops da yayınlamazdı. Bu arada Critical Ops oynayan varsa arkadaş eklemek isteyen ekleyebilir. Adım benim lan Sefa. Niye böyle diye sormayın. Ben böyle koydum. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet kalın. Bay bay.